Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya ve ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla sevmez. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Aziz müminler, Allahu Teala bizleri doğumdan ölüme kadar insanlarla iç içe yaşamak üzere yarattı. Bu hayatta kimi zaman sıkıntıya düşer, hüzne kapılırız. Kimi zaman da iyiliklere nail olur, sevinç kaplar dört bir yanımızı. İşte böyle anlarda etrafımızda duygularımızı paylaşacak insanlar arar gözlerimiz. Ana babamız, eş ve çocuklarımız, hısım ve akrabalarımız kadar komşularımızın da yanı başımızda olmalarını arzularız. Komşuluk sadece ortak kullanım alanlarına sahip olmak değildir. Komşuluk, duvarların birbirine yaslanmasından ziyade gönüllerin birbirlerine kaynaşması demektir.
İyi bir komşu aramadan önce iyi bir komşu olabilmek demektir. Komşuluk, saygılı ve paylaşımcı, fedakar ve duyarlı olabilmektir. Komşularımıza eziyet etmemek, şeref ve haysiyetlerine, namus ve iffetlerine dil uzatmamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felâ yu'zi cârah. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusunu rahatsız etmesin. Bu ve benzeri hadisler kamil bir mümin olmanın yolunun komşularımızla ilişkilerimizi düzgün tutmaktan geçtiğini belirtmektedir. Kıymetli Müslümanlar, maalesef aşırı dünyevileşme, bireysellik ve bencillik komşuluk ilişkilerimizi gün geçtikçe zayıflatmaktadır. Oysaki Allah Resulü'nün uyarısı gayet açıktır. Ehsin ila carike tekun müminen. Komşusuna iyilik yap ki mümin olasın. Peki müminler olarak bizler gönüllerimizi birbirimize komşu kılabiliyor muyuz? Kendimiz için istediğimizi komşumuz için de isteyebiliyor muyuz? Komşularımızın maddi ve manevi ihtiyaçlarına katkıda bulunabilmek için dini, ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yerine getirebiliyor muyuz? Saygıdeğer müminler, komşuluk hakkının neler olduğunu soran bir kişiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Hastalandığında ziyaret etmen, öldüğünde cenazesine katılman, borç istediğinde vermen, muhtaç olduğunda ihtiyacını karşılaman, hayırlı işlerini tebrik etmen, musibet anında sabır tavsiye etmendir. O halde komşularımıza karşı sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunun farkında olalım. Komşuluk hukukunu ayakta tutalım. Gönül sofralarımızı birbirimize açalım. Muhabbet ve samimiyeti ortak kılalım. Allah'ın selamını birbirimizden esirgemeyelim. Komşuluk ilişkilerine zarar verecek her türlü yanlış söylem ve davranıştan kaçınalım. Sabır ve tahammülü elden bırakmayalım. Unutmayalım ki Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna karşı en güzel davranandır.
Aziz Müslümanlar, geçen hafta anavatan Türkiye'mizde büyük bir acı yaşandı. Bartın Amasra'da maden ocağında meydana gelen patlamada kırk bir kardeşimiz aramızdan ayrıldı. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize Yüce Rabbimden rahmet, geride kalan aile efradına ve aziz milletimize sabırlar diliyorum. Cenab-ı Hak yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bizleri bir daha böyle acılarla sınamasın. Ela inne ahsenel kelâm eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallah.